Genişlik.
Gerek rükuda, gerek secdede en az üç defa Sübhane Rabbiyel Ala veya Sübhane Rabbiyel Azim diyecek kadar dururuz. En fazla da otuz üç defa. Yani genelde bu kardeşiniz dokuz, on bir, on üç falan söylerim. yedi söylediğim de olur. Ama yediden aşağı kurtarmaz. yedi, dokuz, niye? Tek olacak. yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi gibi. En sonu otuz üç. otuz üç. Bu efendim.
Peki hocam, bunun dışında başka dualar edilebilir mi namaz içerisinde secdedeyken?
Şimdi bir kimse şayet bir kısım duaları namaz içerisinde yapmak istiyorsa tahiyyatı son oturuşta tahiyyatı Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını salavat-ı şerifeleri okuduktan sonra Rabbena atina dualarından başlayarak ayeti kerimelerde ve hadisi şeriflerde geçmek şartıyla istediği duayı yapabilir. Ama Türkçe olarak bir dua yapmak istiyorsa namazı kılacak, ondan sonra özel bir Allahu Ekber deyip secdeye varacak, ondan sonra secdede duayı yapacak. Şimdi hemen tamamlayayım. Ee, sevgili Peygamberimiz mesela namazların son oturuşlarında tahiyyatı, salavat-ı şerifeleri okuduktan sonra Rabbena atina, Rabbena firli, Rabbi celni duaları var. Onları da okur. Ondan sonra Allahümme inni euzu bike min azabil kabr ve min azabin nar ve min fitnetil mahya ve memat ve min fitnetil mesihid deccal duasını okurdu. Bunu her namazın sonunda mutlaka okurdu. Bir adam Allah'ın sahabe-i kiramdan biri Allah'ın Habibinin yanına geldi. Ya Resulallah, ben günah işledim, isyan ettim, mahvoldum, helak oldum diyordu. Ne yaptın buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşlediğim günahı size söylemekten utanıyorum dedi. Sevgili Peygamberimiz Allahümme mağfiretüke evsa'u min zunubi fağfirli ve rahmetüke erce indi min ameli diye üç defa söyle buyurdu. Bunu adam söyledi. Günahın affoldu. Haydi güle güle buyurdu. İşte bu duayı da bu kardeşiniz her namazın sonunda okurum.
Şeyin e, tahiyyattan sonra salli barik dualarını, sevgili Peygamberimizin okuduğu duayı da okuruz. Orada isterseniz, şimdi Kur'an-ı Kerim'den doksan dokuz dua diye böyle güzel hazırlamışlar. Küçük e, şeylerde böyle kutularda. O doksan dokuz duadan istediğinizi okuyabilirsiniz. Ama çok güzel dualar. Esas dualar Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın bize öğrettiği dualar. Sevgili Peygamberimizden de üç yüzü aşkın dua gelmiş bize. Sahih Buhari, Kütüb-ü Sitte dahil tüm hadis kitaplarında, diğer siyer kitaplarında falan devamlı geçer bunlar zaten. Tefsir kitaplarında geçer. O dualardan da istediğiniz kadar, mesela Hısnül Müslim, Said Tahtani'nin Müslümanın Sığınağı adı altında, Galası adı altında güzel bir eseri var. Onda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gezen duaları anlatır. O dualardan istediğimizi okuyabiliriz. Yalnız Türkçe bir isteğimiz var da onu arz edeceksek namaz içinde yapamayız. Namaz bittikten sonra secdeye varacağız. Secdede dua edeceğiz kardeşciğim. Efendim,
Hocam şu noktada ben takıldım da hani tek sayı kadar okumamız lazım dediniz ya. Bunun hikmeti nedir?
şimdi İnnallâhe vitrun yuhibbil vitr fil emri külli. Allah Teala tektir. Tüm işlerinizde teklemeyi sever buyurmuş. Bu bir okuma olur. Bu bir sadaka verme olur. Bu herhangi bir tesbihat olur, zikir olur. Mesela çay içiyoruz bak. Ya bir bardak, ya üç bardak. İçtin mi? Al sana sünnet. İçine şeker atacaksın. Üç tane atarsın. O zaman fazla oluyor. İki tanenin birini kırdın mı olur. Üç. İşte bir sünnet. Hocam ben toz şeker atıyorum. E, kaşıkla azar azar üç defa da attın mı? Al sana sünnet. Yani insanın hayatında bir şey verirken alırken böyle tek şeylere itina göstermesi ayrıca bir sünnettir. Bu tesbihatlarda da mesela sevgili Peygamberimiz ne buyurmuş? Bir kimse beş vakit namazdan sonra otuz üç defa Sübhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa Allahu Ekber'dir. Bakınız hep tek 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 böyle. Tesbihatlarda da bir, üç, beş, yedi, dokuz bunlara riayet. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de mesela yüz on bir ayette istiğfar edin buyurmuş. dört yüz yirmi bir ayeti kerimede cihad edin buyurmuş. Bakın hep tek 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 tek. Yani Allah Teala bize bunu öğretmiş. O yüzden biz de o teklere dikkat ediyoruz.